Arkadaşlar selam herkese. Road to Gullit'in yeni bölümüyle karşınızdayım. Bugün Tolga var yanımda. Farklı bir misafirimiz var. Babamdan sonra Tolga. Yakın zamanda Okan da gelecek.
Aynen.
Bu arada bunun da şeyini vereyim. 2 vs 2 FIFA turnuvası yapacağız.
Cezayı söyleyebilir. Onlar da söyleyebilir aslında.
Ha evet. 2 vs 2 cezalı turnuvada nasıl bir ceza olabilir sizce?
Yani aynen.
Yani dışarıda da
Yani çok tabii hani böyle şımartmadan yani.
yapabilir bu tarz şey.
Aynen.
Evde değil de böyle.
Yani efor sarf edecek şey de olabilir tabii. Hani mesela şınav, mekik mesela atıyorum.
Biz Tolga ile online oynuyorduk yani. Rival Scope oynuyorduk. Yani bu demek oluyor ki aslında kimyamız var ama şimdi yan yana evet, oyun tarzları uyuşmuyor.
<laughs> Oyun tarzları biraz uyuşmuyor belki.
Tolga tam %100 FIFA'cı olmadığı için, sonradan adapte olduğu için onu ben taşıyacağım.
Biraz uyuşmuyor. Aynen.
Siz hiç merak etmeyin. Farklı bir formasyon istiyorum kısaca. Draft'ı istiyorsan sen full de kendin de yapabilirsin. Bu sana kalmış.
Yo, beraber yapalım ya.
Tamam, beraber yapalım. Tamam, 3-4-2-1 alıyoruz o zaman. En mantıklısı o gibi. Sen seç sen. Ben şeyim şu an.
Tamam ben.
Konuk benim şu an. Sen show senin etrafta dönüyor. İyi kart geldi bu arada.
Evet, bayağı iyi.
Yani.
Bayağı iyi.
Bayağı iyi.
Yani
Hocam direkt Messi'yi alalım ya.
hiç daha iyisini yok herhalde.
Ama he, o riski mi diyorsun? Yok ya, alalım burada ya. Burada aldık.
Tamam, aldık o zaman.
Messi'nin gerçi <laughs> Shapeshifter Messi'yi kaçırmışız. Bilemeyiz onu hiçbir zaman da.
Oo, şimdi tamam, ortaya sen yap.
Hocam ortayı da ben dizeyim hadi ya. Ortayı da şu ortadaki dörtlüyü ben dizeyim. Aha.
Oo.
Oo, Bellingham'ı hiç denemedik ya. Net Bellingham.
Evet, ben de hiç oynamadım. De Bruyne iyi ama Bellingham'ı da hiç merak ediyorum yani.
Bellingham'ı turnuvalarda herkes kullanıyor abi. Milletin bir bildiği vardır yani.
Aynen.
Almanya'ya gitmemiz lazım. Hiçbir kimya yok. O yüzden Laimer'i alacağım.
Aynen.
Rona time. Burada en mantıklısı Di Maria gibi.
Di Maria yeşil veriyor.
Hyperlink var bir de almamız gerekiyor ikisini.
Aynen.
İkisinin de kimyaya ihtiyacı yok başka. Şimdi sol tarafı bir tane daha Bundesliga gelirse bu kadar şişirme bence ki kimyası yok. En iyisi burada kim?
Şu da
Ya Münih'in de çok şey ya. Pace'i falan yok. En azından Coman vücudunu ileri atar yani.
tamam. Tam Fransız zaten. Olmadı oraya Fransız biri gelirse o şey yaparız.
Fransız. Benzema'yı oraya koyup fena değiliz bu arada.
Şu an aynen. Güzel kart geldi en azından orta sahaya falan.
Fena değil. Güzel. Evet kesinlikle.
Uuu.
Oğlum o Gomez'in hangi kartı lan o?
Bu harbiden ha.
Pique.
Geçen sene miydi bu?
Değil mi öyle bir şey? Sanki geçen senenin kartı.
Vallahi geçen senenin kartıymış gibi geldi.
<laughs> Geçen senenin kartı geldi. İkon gelse aslında çok iyi olacak da. Oo, Marquinhos al, sağ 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 koy.
Oo. Oradan aynen. İyi, güzel yeşillikten geliyor ama
Değil mi? Bir tane ince bir şey lazım.
iyiymiş.
Hocam Fransa Andrea Grotta'yı al. Dur hocam tek tek bir şey yapalım. Kaleciyi de al bakayım. Kaleci Brezilya gelsin.
Burası önemli.
Navas'ı çek direkt ya. Navas'ı çek.
Yani ama boyu kısa, sıkıntı yaratmaz.
Bir şey olmaz ya. Draft'tayız ya. Draft'ta ne olacağını bilemiyorsun hiçbir zaman.
Sıkıntı olabilir. Oo, Nuno Mendes.
Oo, Eder Militao da geldi.
Sen ha evet olabilir.
Brezilya geldi aslında. Nasıl yapalım?
Çok arada şu anda. Endika var aslında Fransız.
Ama şey yok.
Ne? Yo. Almanya oğlum direkt yeşillik veriyor şeye Coman'a.
Aa! Hocam iyi gördün ha. Ben onu var ya bak tek başıma hayatta görmezdim onu. Bak Allah çarpsın görmezdim ben onu. Yani başka oynayacak biri yok zaten. Chris Sheet oynamaz.
Aynen.
Buzlu alayım. Şöyle bir kimya görür gibi oldum ama.
Yok.
Yok şov biraz şov oldu.
Yok.
O biraz şov.
O biraz düşürdü.
Oo bir dakika. O ne ya? Nasıl kimya artıyor orada? Ya olmuyor mu? Bir şey denedim mi olmuyor. Neyse dursun şimdilik. Smith Rowe, Barella.
Bayağı sıkıntı oldu.
Aa, koyalım Smith Rowe yani.
Al tabii canım, kimi alacağım?
Tabii de başka şeyimiz yok.
Oo, bu kart çok zevkli bir kart ya.
Oo!
Bu net yani.
Oyundaki en keyifli kartlardan biri.
Bunu
Bence de öyle. Direkt şeyin yerine at. Bu arada uçuracak mı kimyayı? Uçurdu.
o evet.
Bence değmez gibi ama.
Benzema yerine bir tane ikon gelse.
Hocam direkt bir dakika. Şey karele bakayım.
Ha, ama şey için diyorsun. Ama
Karele bakayım.
bunu alırsak full kimya oluyor.
Fransız. Koy bakayım onu yukarı. Hocam farzmış yani onu koymak. Bize hala şey onu mu alsam bunu mu alsam.
Aa, evet.
Bu Havertz'im, Nwakaeme, Dembele.
Bu kartı
Şimdi bak bana soracak olursan bak Ben Yedder'i geç, Rashford'u geç, Dembele'nin o kartını da geç. Ben diyorum ki Nwakaeme bence çok iyi değildir.
ben bu kartla hiç oynamadım.
Bak draftta iyi olabilir ama.
Ben hiç oynamadım.
Havertz bile draftta iyi olabilir. Tabii canım yedekten. Hocam sen Nwakaeme al ya. Nwakaeme al.
Tamam, bu da yedekten giriyor o zaman her türlü.
Nwakaeme. Aynen. Yedekten giriyor. Nwakaeme al. Oo.
Oo yani.
Cancelo kesinlikle almamız gerekiyor. Valencia'yı alacağım buradan. Koyalım onu. Oo güzel geldi. Hadi ikon, ikon, ikon. Yapma be abi ya.
Son geldi.
Future ikon geldi. Future. Son alalım. Şutu var abi. Her zaman şutu olan adam şey olabilir ya. Ya gele gele Rooney geldi ya.
Gele. <laughs>
Gele gele Rooney geldi ya. Rooney'i alayım mı? Ya başlangıçta Rooney başlasın. Bu arada oynayabilir ha Rooney. Bence hoppa. Oo Bellingham'ı fullledik.
Evet.
Schultz oynasın bence burada.
Ha, Dortmund için şeyi var.
Neuer de geldi. Dudek de geldi. Bunu da koyalım. Herhalde full kimyayı göreceğiz artık. Yani full'ü görebiliriz aslında da görmenin mantığı var mı şimdi?
Bir bakmak lazım.
Şimdi bir kadroyu bir ayarlayalım arkadaşlar. Ondan sonra son maça girmeden bir görelim. Bak şimdi sana skandal bir teklifle geleceğim karşına. 89'muş bitiriciliği ya. Bir tık fazla olsa var ya. Şimdi bak biz ne yapalım biliyor musun? Cancelo'yu buraya koyalım. Ya da solda fark etmiyor. Stopere koyalım kısaca. Di Maria burada oynasın. Coman da burada oynasın. Forvet'e Messi koyalım. Rooney 4 skill olsa Rooney'i forvet'e koyacağım. Ama şimdi böyle olduğu için ben diyorum ki böyle oynayalım.
Yok abi yok çık.
Böyle giriyoruz. Ansi darari da ansi. Ündav. Hayır olamaz. Ündav var. Ündav beni geçen yok etti. Bu herif Ajax Hollandalı. Biz...
Ama kimyası bayağı düşük 74.
Kimya düşük.
Dur oğlum, ben hiç direkt girdik ya. Sen yine bir maç attın, ben hiçbir şey yapmadım.
Oğlum rahat ol lan, ben taşırım seni. Hocam pas veriyorum.
Sen kırmızı mısın?
L1 ben kırmızıyım.
Tamam, okey.
Hadi L1 R1 üçgenle bul beni.
Allah, Rooney geldi.
At. Hadi.
Ne diyorsun ya?
Oo! <laughs>
O direkt çıkıyor. <laughs>
Çok rahat, çok profesyonel.
Geç geç. Oğlum geç, adam çıkmayacak şimdi. <laughs>
Tarihin en hızlı renk golü. <laughs>
Yalnız Rooney'nin pası çok kötü gitmedi mi ya?
İyi mi? Tam tersine bence iyi gitti ya.
Yani kötüden iyi gitti. Ben çok garip bir pastı.
Hakan Şükür'ün golünü böyle bir şey yapmış gibi olduk değil mi?
Aynen.
Vay, tarihin en hızlı golünü attık ya futtaki.
Oo.
Ya böyle bir evet bizim kadro bayağı iyi gelmiş bu arada.
İyi, bayağı iyi.
Oğlum bu Laporte ne böyle?
Aa.
<laughs> Tutacaktım oyunu çık.
Çıkar çıkar çıkar.
Ben de.
Lan.
Hocam biz gol yiyeceğiz.
Ha.
Oraya bir gol yazalım biz. Dakika 15 oldu, top ayağımıza değmiyor. Atar mı? <laughs>
Kaleci animasyonunu gördün mü?
Ya bugün inanılmaz saçma maçlar oynuyoruz ya. Ha bir de yeşil falan da vurmadım. Normal vurdum.
Yani benim ilk çektiğim plase nasıl gitti, bu nasıl gitti? Hey, ref.
Hey. Hızlı başlatır mı? Başlat. Güzel oynadık. Sen de bu artık. Helal.
Güzel.
Nwakaeme gol kralı olacak herhalde.
Güzel.
İlk golü de attı benim plase.
Ben bu kadar iyi vuracağını tahmin etmiyordum. Biraz kötü oynadım orayı.
Evet orayı kötü. Ya üstüne bodozuma vurdum da şey oldu böyle. Nwakaeme hat-trick'e doğru koşuyor. Koşamıyor ama. Plase mi yoksa? Oo, safe oynadı. Safe. Tolga kazanmaya gelmiş. Eğer Tolga böyle bir şey yapıyorsa Nwakaeme hat-trick yapabilir.
<laughs>
Şey gibi oldu. Cristiano Ronaldo penaltı alıyor ya, Benzema'ya veriyor sonra kaçırmasına rağmen.
Aynen.
Onun gibi oldu bu. Rakibimizin takımı. Oo.
Messi'ler koydu.
Bu sefer bak bu kadroda kimyalama yapmış. Bence bu adam diğerlerine göre iyidir yani.
Aynen.
Diğerleri hiç kadro kimya bile yapmıyor.
İyi. Kadrosu da bayağı iyi bu arada.
Kadro iyi bakalım. Sessizlik hakim ya. <laughs> Böyle bir ayak dışı vurayım mı?
Hop. Oo, nasıl kaçırdın?
Oo, skandal.
Çok var lan Rooney.
Abi ikidir yeşili vuruyorum. Hadi.
Oo, sağ ayağıyla.
Oo! Sağ ayağıyla.
Sağ ayağıyla vurdu.
Sağ mı? Ha sağ, ben sol dedi zannettim.
Yok.
Yalnız
Ben offside zannettim bu arada da değilmiş.
ben offside olmadığını tahmin ettim de başka şansım yok diye vurdum.
Yo, iyiydi iyiydi iyiydi.
Değil mi? İyi miydi? Eyvallah. Offside yok hocam. Offside yok. Nwakaeme hadi. Oo! Helal be, helal be.
Oo! Güzel.
Koşturdum ben, kendim seçtim.
Aynen.
Sonra sana oraları ellememek daha iyi çünkü hani bilgisayar daha iyi koşuyor bizden.
Ben ellemiyorum zaten orayı. İyi oldu.
Çok abi çok iyi gol ya.
Evet evet.
Nwakaeme bir daha ver.
Oo, nice.
Yes! Bitirdik be. Helal be. Oğlum adam kötü bir oyuncu değildi bu arada.
Vallahi yani değişik.
Değişik bir oyuncuydu.
Bu formasyon bir garip ya. Yani iyi mi kötü mü tam anlayamıyorum ama.
Çok adam geliyor. Bir anda adam çıkıyor arkadan.
<laughs> Evet.
Nwakaeme. Hat-trick mi lan yoksa? Yanarız hocam. Oo!
Oo!
<laughs>
Bu arada ne vurdum ben anlamadım. Aslında time finish yaptım.
Kötü şut vurdun. Yerden gitti aslında plase.
Yani time finish vurmaya çalıştım ama acaba açık mı değil bende onu bilmiyorum.
Hocam onu geçtim de bu kadar neye dokunsa gol ya.
Biraz.
Güzel kadro. Yani kim? Oo, Frank Ribery. Hiç oynama fırsatı bulamadım ondan.
Bence. Seversin orada.
<laughs> Bakayım.
Geldi. O geldi.
Yok artık, yok artık.
Plasemi.
Oh. Bir gol, öncelikle bir gol atalım. Bak kaleye şutumuz var mı? Bizim şutumuz varmış daha doğrusu, onun yokmuş.
Ayağın onun yok zaten. Ayağında tutuyor top. Çok iyi. Ama ya.
Ananı satayım ya. İndireceğim, indireceğim, indireceğim. Abi yeter ama artık ya. Daha ne kadar basacağım ya. Evet. Yes be.
Yes be.
Helal be.
Sonunda.
Helal be.
Güzeldi.
Ya arada kaldım aslında biliyor musun? Pası kapatacaktı ya. Sağ mı vursam dedim. Son anda sola aldım. O ne lan? Ha. <laughs>
Oo, Navas bir de.
Oo.
Onu nasıl?
Ben Messi çekti zannettim şunu ya. Helal lan sana. Kaleci açıldı. O ne abi? Korner korner. <laughs> Ya ne ki?
Abi ne bileyim bir an panik yaptım, ne yapacağımı bilemedim abi.
Adam stresten ne yaptı ya? Altına sıçtı ya. Sakin sakin bekle. 2 dakika verdi bak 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 bak. Hocam ben kaçarım bu arada. Zaman yok. Yes be. <laughs> Abi ya draftta 5 dakika zaman geçirdik ya.
Abi bilemedim, ne yapacağımı bilemedim ya.
Abi panik olduk ya. Adam bu arada iyi oyuncuydu, o yüzden zaman geçirdik yani.
Ya aslında iyi oyuncu değildi. Topu ayağında fazla tuttuğu için yani stres yarattı bize.
Tabii öyle diyebiliriz. 1 vs 1 oynasa ikimiz de yenebileceği kalibrede bir oyuncu.
Bence de yani.
O yüzden biraz şey olduk ama iki kişi olunca kaybetmek istemiyoruz.
Evet, güzel.
Neyse Tolga'nın ne kadar kazanmaya geldiğini görmüş olduk bugün. Yani bütün golleri attı.
Sayarız.
<laughs>
Count koyarsın ya. <laughs>
Bütün golleri attı. Çok keyifliydi. Bu adamı çıkarıyorduk, Cancelo alıyorduk falan filan derken
Ben bu arada ne pek iyi mi paket kötü mü paket bilmiyorum.
kötü paket. Kötü paket.
Ben hani çok oynamadığım için draft.
Yani minimum 84 falan çıkarmamız gerekiyor.
Ki para etsin yani.
Para etsin. Belki şu an zarardayız yani. Oyun o kadar kötü bir aşamada ki şey olarak. 83 ya da 84 İngiliz, LV, British. Oo. İyi bir şey gelmesi lazım Kulusevski.
İnanılmaz.
Arkadaşlar izleyen herkese çok teşekkür ederiz. Çok keyifli draft.
Güzeldi.
İnanılmaz iyiydi.
Keyifliydi. Ben de keyif aldım.
Yani bu draft harbi en iyilerinden biriydi.
<laughs>
Tolga'ya teşekkür ederim geldiğin için.
Evet. Ben teşekkür ederim.
Yine yakın zamanda Tolga tekrardan bizle birlikte olacak.
Güzeldi.
Yeni videolarla Gullit'e doğru adım adım ilerleyeceğiz.
Güzel içerik.
Kendinize çok iyi bakın. Takipte kalın. Hoşça kalın.
Bye bye.
Bye bye.
<laughs>
<laughs> Biz kardeş miyiz?